Evet. 22 Kasım 2025 Cumartesi günü. <clears throat> Rahmetli halam, Nazlı halam, Fevzi eniştemin efendim çiftliğindeyiz. Halam rahmetli olalı tabi bir yıl oldu. Seneyi devriyesinde çocuklar, gençler ruhuna ithafen efendim dualar, bir dua töreni düzenlediler. Ben de bu ara gelmişken tabii çiftliği tekrar şöyle bir alayım dedim. Tavuklarımız, efendim kazlarımız, kediler, köpekler. Bu da burada güzel bak istirahat ediyor. Bu geçmiş efendim günleri, zamanı şöyle bir tazeleyelim dedik bakalım. Tabii epey sene oldu böyle eniştem sağ o zaman, halam sağ idi. Buraya gelmişken ben tabii yine böyle çiftlikte bir film yapayım dedim. Burada bayağı güzel bir muhabbet yapmıştık. Ben tabii orada videoları falan çektim. Sonra yayınladım resimleri falan. Tabii dedim önce kim bize yakın? Biz hala dedik. Halamızın efendim Nazlı halamın çiftliği dedim. Rahmetli Fevzi eniştem tabii biraz şakayla da karışık olsa ya beni hiç söylememişsin dedi enişten yok mu efendim Fevzi eniştenin çiftliği olmaz mı? Evet işte zaman şartlar değişiyor. Oyuncular değişiyor. Mekanlar genelde aynı tabii. Böyle işte ben de bunu halamın bu vefatının yıl dönümünde dediğim gibi dua, mevlüt programı, tören düzenlendi. Efendim Sedat, Suat, Gülay, gençler, çocuklar, Nurgül buradalar hepsi.
Ben de tekrar bu ortamı şöyle bir gezip göreyim şu çiftliği. Efendim ineklerimizi, burada yaşayanları şöyle bir görüntüleyeyim dedim. Bakayım bunlar ne yapıyorlar. Evet, burada açık şekilde burada yetişiyorlar. Evet, dediğim gibi hayat devam ediyor. Birazdan tabii o programdan da küçük böyle görüntüler alacağız. Onları da paylaşacağım. Buradan <clears throat> pardon. Efendim rahmetli Fevzi enişteme, rahmetli halama. Büyüklerimiz tabii onların babası, annesi, Osman dayımız, efendim Sıdıka halamız. Tüm geçmişlerine rahmetler diliyorum. Mekanları cennet olsun. Efendim tabii çiftlikte olunca şimdi buradaki süt sağmal inekler birazdan burada süt sağımı başlayacak. Şu an makineler hazırlanıyor. Dezenfekte oluyor. Burada birazdan sağımı da böyle göreceğiz bakalım. Evet, şu an süt sağımı makinesi efendim takılıyor. Şu an sağım başladı. Gördüğünüz gibi maşallah bayağı da güçlü güzel hayvanlar. Burada gayet temizlenmiş, steril bir şekilde böyle sütler alınıyor işte. Evet, gerçekten bu şu an en güzeli maşallah. Evet. Bu ne oluyor? Oradan sağılan sütler buradaki soğutma kazanında efendim birikiyor. Evet. Kolay gelsin diyelim.